Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mersin'de garip garip yağışlar var. Bak şurada hiç yağmur yok, şurada daha fazla yağıyor. Şurada daha hafif bak. Orada çok daha kuvvetli yağıyor şu anda. Bakın burada da hiç yok. Tek tük atıştırıyor. Aha. Bak başladı. Burada daha yok. Şimdi yavaş yavaş. Aşırı garip. Bak burada da birazcık hafiflemiş gibi. Garip garip şeyler oluyor. Ne oluyor böyle Mersin'e? Aha. O neydi öyle? Şu an hava bu şekilde. Kahverengi bir hava var. Orada hiçbir şey yok. Ama burada yağmur var. Orada yok. Farkımız bu. Bak burada da yok. Tek tük. Ama burada daha fazla. Şuna bak. Çok garip. Bugün hangi gündeyiz vallahi unuttum ya. Bugün günlerden pazartesi, onu hatırlıyorum. Cumartesi on sekiz ise e, cumartesi pazar. O ne? Çok fena yağış geliyor sanırım. O tarafta ses var. Emin değilim tabii. O yağış mı, araba sesi mi? Yağış ya bu. Fena bir yağış geliyor sanırım. Duyuyorsunuz mu sesi? Vıv diye garip garip sesler var şu tarafta. Araba sesi olduğunu ben düşünmüyorum.
Birinci part böyleydi arkadaşlar. İkinci part'a da geçeceğiz. Şimdi Allah'ın izniyle başlayacağız şimdi. Allah'a emanet olun. Bay bay.